Ah dişim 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 çok ağrıyor. Artık doktora gitmem lazım. Çok acıyor.
Gel bakalım küçük kız, bakalım dişine ne olmuş. Hadi gel kızım, şuraya otur da dişine bakalım ne olmuş. Aç bakalım ağzını güzel kızım.
Doktor amca dişim çok ağrıyor. Çok acıyor.
İrem, dişlerin çok çürümüş. Sen çok fazla mı dondurma yiyorsun acaba? Dişini çekmem lazım.
Ne? Dişimi mi çekeceksiniz? Ah olamaz. Hem benim dişimin ağrısı geçti. Benim hemen eve gitmem lazım.
Hayır İrem, daha fazla diş ağrısı çekmek istemiyorsan ağzını açman gerek.
Açtım doktor amca. Aa!
Ha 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 ha, artık dişleri bu şekilde çekiyoruz.
İmdat! Kimse yok mu? Dişimi çekiçliyorlar.